Cihazın bütün sizin ayarlarınız, ana ayarları vardı. O ana ayarlara siz ancak özel şeylerle, şifrelerle girilir. Onlara sizin ulaşma şansınız yok. Açıp kapattığınızda bu standart bir şekilde aynı moda döner. Burada korkmayın. Sonra cihazın üzerinde bizim kullandığımız temel bazı tuşlar var. Birincisi sesi yükseltip azaltma. Bu cihazın ilk önce açma tuşu var. Mesela açtık. Burada şeyler var. Hangi testlerin yapılacağını. Bir saf ses odyometrisi için. Cihazın şöyle bir test şeye bakın. Ne yapılır? Enter ne demek?
Giriş.
Okeylemek demek.
Evet.
Şimdi Enter'a bastığımız zaman teste girdi. Bütün cihazlarda, bazı cihazlarda hiç direkt bu ekrana geçer.
Evet.
Bazıları da böyle çoklu seçenek olduğu zaman oradan bir tuşla onu okeylemeniz gerekiyor. Bulamazsanız bile bütün tuşlara basın, illa o tuşa ulaşırsınız. Başka bir yere girdi, kapatın, yeniden açın, bir daha başka tuş. Başka yere girdi, kapatın, açın, bir daha başka tuş. Deneyerek bu test ekranına geçersiniz. Test ekranına geçtiğinizde bizim ilk planda kullandığımız 5-6 tane tuş var. Bunlardan birisi desibeli düşürüp yükselttiğimiz bir buton. Bu bir. İkincisi ses verdiğimiz,
Hı hı. Uyarı, saf
duyuyorsunuz sesi.
40 desibelde.
ses veriyor.
Sesi verdiğimiz bir düğme. Bazen bu düğmeler bunun gibi, işte bu gibi olabilir. Bazıları da bunun gibi dokunmatiktir. Metal para gibidir böyle birçoğunda. Onda da ses verme süresini ayarlayamıyorum diyorsanız, evet ben bu ses verme süresi ne kadar olacağını ayarlayamıyorum diyorsanız, yapacağınız şey tuşun üstünden elinizi böyle, bu değil, bakın. Bu sizin ortalama 1-1,5 saniye süreyle ses vermenizi sağlar. Yani ben bu süreyi ayarlayamıyorum artık, belli bir süre sonra beyin onu otomatikman yapacak ama ben bunu ayarlayamıyorum deseniz bile bu dokunmatik tuşlarda bak bundan aradaki farkı hissedebiliyor musunuz? Size milisaniye fark vardır en fazla. Bu ses verme tuşu, desibeli değiştirme tuşu, sonra sağ kulak, sol kulak. 1, 2, sonra 4 oldu. 4. Sonra frekans değiştireceksiniz.
Frekans.
Frekans içinde zaten bu tuşların hepsi burada üstünde veya altında yazıyor. Frekans için işte hangi frekanstan başlıyoruz biz? 1000 Hz'den başlıyoruz işitme testine.
1000 Hz'den başlıyoruz.
Kaç desibelden? Ortalama normal bir hasta için 35 desibel, 40 desibel civarında başlıyoruz. Duydukça 10'ar desibel düşerek, aşağı düşerek gidiyoruz. Burada frekanslarımızı belirlediğimiz bir tuş vardır. Kaç oldu? 2 burası, 2 burası, 2 de burası,
6.
6.
6. Temel kullandığımız %90 ihtimalle, %95 ihtimalle kullandığımız 6 tane tuş var. Cihaz bu şekilde ekrana tuştur. Bir de üstüne ne ekleriz burada?
İşaretleme tuşu.
İşaretlemek için. Pardon. Talk over.
Print değil herhalde.
Yok yok, print bir saniye.
Print olabilir mi?
Store.
Ha. Bir tane zaten.
Hı, evet işaret.
Bir tane.
Evet, store. Yani satın alma gibi veya işaretleme. Bu ister buraya işaretlersiniz, isterseniz elinize. Hani sizin buradan aldığınız datayı hani cihazınıza, bilgisayarınıza veya işte bu data direkt çıktısını veriyorsanız evet kabul. Ama ben bunu çıktısını vermeyeceğim. Normal odyograma yazacağım diyorsanız küçük bir kağıda yazarsınız. Sonrasında dönüp o odyogram kağıdı, küçük kağıdın üzerinden hareket edersiniz. Veya ben öyle kafam karışıyor dersiniz. Burada yine bir store yaparsınız. Bakın işaretliyor. Yine bir store. Yani bunu daha frekansları tabii görmeden gidiyorum ama ben
4000'desiniz. 6000, 8000, 1000'deyiz şu anda. 750.
şu anda 500'e geçtik.
500.
500'de atalım, biraz daha yukarıda bir şey çıksın.
55'tesiniz.
Ondan sonra şu anda 250.
250'ye geldik.
Burayı da bunu alalım. Bir de 8000'i biz 8000'i de işaretleyelim.
125 yaptı.
Bakın işaretledi. Bütün cihazlarda olay bundan ibaret. Hasta cevap verdiği zaman cihazımızda oradaki cevap butonuna birisi basabilir mi? Cevap butonu bu tarafta olma ihtimali ve...
Şu tarafta asılıydı.
Işık yanıyor.
Evet.
Yeşil ışık.
Görüyorsunuz burada. Bir daha bas. Evet. Bakın burada muhakkak hastanın cevabını gösteren bir ışık, bir yazı, bir şey çıkacaktır. Onun için cihaz kullanmayı kafanızda hiçbir suretle büyütmeyin. Ben bu cihazı görmedim, ben bu cihazı hiç ömrümde tanımıyorum. Bir başka marka. Yok öyle bir şey. Gittiğiniz her yerde en fazla yapacağınız şey, her şeyi karıştırsanız bile cihaza...
Açıp kapatmak.
Aç kapa.
Peki hocam kemik inceleme.
Şimdi cihazı kapattım, tekrar açıyorum. Bakın bir saniye, cihazımız açıldı.
Resetler.
Açıldıktan sonra cihaz en baştaki ana ayarlarına geri döndü.
Yani az önce yaptığımız, çizdiğimiz o şey silindi.
Enter, şu anda 0. Buraya ne yaptıysanız yaptınız. Burada ne işaretlediyseniz bitti hepsi. Burada hangi tuşlara bastıysanız bastınız. Basalım.
Çıktı çıkar.
Bütün tuşlara basalım.
Çıktı çıkartıyor.
Wow, süper. Bu yazıyor.
Print'e
Evet, şimdi bak buradaki bütün tuşları hepsine basalım. <clears throat> Hepsine basıyoruz. Hepsine. Bastık. En sonunda da talk over'da. Talk over demek bu arada sizin konuştuğunuz zaman hastanın duymasını, yani hastaya hoparlör üzerinde konuşmayı sağlayan tuştur. Onu da kullanırsınız. Bunu kapattıktan sonra talk over burada.
O nerede? Ha, tamam. Bir de kemik yoluna geçmek nasıl, nerede?
Onların hepsini göstereceğim. İlk önce cihazı, hani bu dediklerimi size anlatabilmek için bütün tuşlara bastık bak. Hani buradan bir şey çıkacak mı hocam? Bu <clears throat> cihazı bozamazsın. Ancak şöyle <clears throat> cihazın üstüne su dökersin, bozulur.
Elektronik aksamlar gider zaten.
Bitti.
Yani.
Geldik saf ses odyometrisi. Enter, bastık. Hava yolu, hava yolu, bakın aynı modda.
Hı hı.
Hiçbir burada değişiklik olmaz. Ton, maske. Bakın bunlara bakın. Ton, maske.
Hı hı.
Ondan sonra hava yolu, hava yolu. Sağ, sol. Bakın buradakileri şimdi tutup sola geçtik. Ondan sonra output, yani çıkış demek bu. Output kemik yolu yaptık burayı. Bura hava yolu. Buranın output'uyla speaker'a geçtik. Bakın bunları değiştirdik.
Speaker ne hocam?
Konuşma.
Senin
Konuşma.
Ha.
konuştuğun içeriden SRT yapacaksın, okuyacaksın sesi.
Şimdi bakın bu kadar değişiklik yaptım. Ve tekrar açıyorum.
Sıfırlanmış.
Hava yolu, hava yolu, ton, maske. Bakın buraların hepsini değiştirmiştik.
Evet.
Onun için hiçbir kullandığınız cihazda veya kullanacağınız cihazda ben bu cihazı bilmiyorum. Hep topu kullandığınız 6 tane düğme var. Hadi şeyde Talkover'da kullansanız 7. Hani karşı tarafın maskesini kullandınız. Bu arada %99.99 hani siz ayrı bir cihazı komple ayarlarını değiştirip o da yine bu sizin ayarlardan olmaz. Ana ayarlardan değiş. Sol taraf, yani size göre sol taraf bu desibeldir bütün cihazlarda. Bütün cihazlarda iki tane bu şekilde ses açıp kapama. Bu taraf maskedir. Bakın burada ton diyor, burada maske diyor. Şimdi
Hı.
maskeyi açtık mesela burada.
Gürültü.
Evet, maskeyi duyuyorsunuz.
Evet.
Şimdi buradan da sesi açalım.
90 desibel. Evet.
Maske çok. Ses de duyuluyor.
90.
İkisi de aynı anda. Maske her zaman bu taraftadır. Sinyal her zaman sol elimizin olduğu, kullandığımız.
Solda.
Niye? Bundaki amaç peki, amaç niye sol? Şimdi bizim %99'umuz ne yapıyor? Sağ elini kullanıyor. Cihazı kullanırken sol tarafta test yaparken sağ tarafa notlarımızı alabilmek için.
Hı.
Sağ elin amacı burayı boşa, maskeyi buraya vermenin amacı burayı bolca kullanıp hani sol tarafta bütün işlemleri yapabilmek sol elinden, sağ elinden de yazıları yazabilmek. Kimse sol elinden bunu kullanamıyorum diyemez. Çünkü sol elinden bunu kullanmak tabii özel bir yetenek, özel bir ince bir işçilik istemiyor. Onun için sol tarafta her zaman sol tarafta size göre sol tarafta veya sol elinizin kullandığı düğme, işte ses butonu, sesi açıp kapar, sağ taraftaki maskeyi.
Maske.
Bütün cihazlarda standart budur. Burada outputlar var, çıkışlar yani. Hava yolu diyor. Hava yolu U'yu geçin. Kemik yolu. Biz sağ kemik yapacağız. Bakın maske ne? Yine hava yoluyla veriliyor.
Maske hep hava yoluyla verin.
Hı hı.
Maske hiçbir değişmez. Hava yolu dışında başka bir yolla maske veremezsiniz. Tamam. Burada ancak ve ancak maskenin çeşidini değiştirebiliriz.
Hı.
Biz white noise'u neydi? Hani beyaz maskeyi nerede kullanıyorduk?
Konuşma
Konuşma
Konuşma.
audiometrisinde
audiometrisinde beyaz maske kullanıyorduk.
Doğru.
Öbüründe ne kullanıyorduk?
Saf ses.
Dar bant.
dar bant.
Dar bant.
Evet.
Dar bant.
Onu buradan output'unu, pardon, hava yolu, narrow band, dar bant.
Hı.
Buradan da maske çeşidimizi değiştiriyoruz. Başka var mı? İki maskemiz var.